Yeter artık ya. Sürekli İranlılar geliyor. Kaybedip düşüyoruz. Bunlardan bir intikam almanın zamanı geldi. Yeter lan. Ee, bir de Lia saplar. Dostlarım merhabalar, hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar ayakkabı da çıkmadan direkt sizlere bir içerik artık. Yani bundan sonra büyümeyi oynuyoruz demiştik. Direkt bir içerik videosu yapacağım. Gerçi buraya mı yapsam bilmiyorum ya. <laughs> Full İranlı gelmiş karşıya da. Hani ulusal maç diye mi atsam acaba? Bilemedim. İçerik kafamda bir tane bir şey var ama. Neyse bunu ulusal maç diye atalım. Onu da yapacağım arkadaşlar. İki günde bir Moskov zor kalıyor. Sürekli bu ablemle gidiyorum içerik yapacağım diye. Onu da beceremedik bir türlü. Neyse. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, bir önceki videoda büyümeyi oynayacağız demiştik arkadaşlar. Kaç olmuştu ya? Ya YouTube çok önermemiş videoyu. Yine de fena izlenmedi. üç bin küsürde beş yüz like vardı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. seksen yorum falan vardı. Yani çok güzel desteklemişsiniz. Sağ olun arkadaşlar. elli altmışta abone gelmiş. Herkesin eline sağlık. Büyümemde yardımcı olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Tabii ki de durmuyoruz değil mi arkadaşlar? Kanka gel seninle kapışalım birazcık. Zınk zınk zınk. Ama sen kestin gibi la beni. Ne yapıyorsun? Takasa girdik ama. Kestin mi? Ulan kalkanım var. Vay anasına be. <laughs> Layla bile Moskov'dan güçlü. Yazıklar olsun lan. Amblemin bari saldırı hızı azaltma ya. Yapma be kardeşim. Yani ne bileyim abi. <laughs> İranlıya da ölmezsin ya. <laughs> Neyse neyse güzel. üç iki başladı oyun. Ee, ne diyordum? He işte arkadaşlar durum bundan ibaret. Ee, iyi ki varsınız. Teşekkür ediyorum. Ay sonu yaklaşıyor biliyorsunuz. Çekiliş yapacağız. Bunu şeyde yapacağız arkadaşlar. Sponsorumuzun isteği üzerine normalde YouTube'da veriyorduk. Ee, elmasları Kaysupin'den alıyoruz. Açıklama kısmında linki var. Kenarda da zaten logosunu görüyorsunuz. Oradan alıyoruz arkadaşlar elmaslarımızı. Gayet uygun, gayet güvenilir. Sizler de oradan alabilirsiniz. Hem bana destek olmak adına hem de sizler ucuz bir şekilde elmas almış, alabilirsiniz. Ee, sitede yapacağız çekilişi. Onun için bir, bir şey paylaşacağız orada. Ben onun tarihini söyleyeceğim sizlere. Siteye sadece kayıt olacaksınız. Ondan sonra oradan işte üç kişiye yedi yüz on beş elmas vereceğiz. Haberiniz olsun. Şimdiden onun da şeyini vereyim, bilgilendirmesini. Ee, videoya şöyle adam akıllı odaklanmadan da yine güzel bir beş yüz like hedefimizi koyalım. Güzel bir like atarsanız da sevinirim. Abone değilseniz de arkadaşlar artık şu kaç olduk? altı bin sekiz yüzüz şu an. altı bin değil de yedi binlere bir çıkalım artık. Hop. Aa, Q basamadım. Okey, sıkıntı yok. Fena oynamıştım. Aha, ultiyle kill aldık. Az önceki Layla'ya ölmüş. Kanka W yok. Ya yapamıyorum istediklerimi. Niye öyle? Tamam alır bizimkiler onu. Layla, Layla, Layla. Tamam oyna oyna. Attım bait'i, attım bait'i. Zınk.
Haha ne oldu ha? A D C Dif. İranlı kendine gel. Buraya güzel oynadık. Ya şimdi dışarıdan geldim. Elim soğuk yani böyle e, mecazi mi denir lan? O anlamda değil, gerçek anlamda. W atma sen. <laughs> Gerçek anlamda elim soğuk arkadaşlar. Tuşlara istediğim gibi basamıyorum şu an. Birazcık fazla çöktürüyorum hatta. Onu söyleyeyim sizlere de şimdi ısınır, sıkıntı yok. Ne oluyor orada? Ne yaptınız lan? Şuranın parasını full hızladım dayı. Hayır hayır hayır. Kule de bana vurdu. Bir base'e gidip geleceğim. Ultim dönüyor zaten. Ee, bu arada yine saldırı hızı kasacağım. Ya istediğim içerik onunla ilgili olduğu için. Dur bir dakika. <laughs> Ne sanıyor? Unutacak mıydı onu diyor? Ya. Atacağım flash'a. Şunu büyüteyim artık. Tamam. Ayarlar istiyordunuz. Ayarları göstereyim. Arkadaşlar amblemi normalde bunu kullanmıyorum ama şu anlık bununla idare edin. Şunu da sizlere hemen göstereyim. Videoyu artık geri sarıp sarıp bakarsınız. Böyle arkadaşlar, böyle arkadaşlar, böyle arkadaşlar. Burası böyle. Arayüzü de şöyle göstereyim. Başka da bir şey yok zaten. Bu kadar. Ee, ya detaylı bir şey de yapmak istemiyorum. Hani herkesin eli farklı, boyutu farklı elinin. O yüzden hani benimki... E oğlum baksana Q basamıyorum. Benimki nasılsa sizin de öyle yapmanız birazcık saçma. Ben sadece genel ayarları sizlere göstereyim. Siz de oradan kendinize göre ayarlayın. Evet. Layla Reis. Durdurulamıyor diyor ya. Oğlum bir salı İranlı kardeşlerimizi. İntikam alıyoruz burada. Bam. Öldü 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 öldü. Zınk. üçte üç. Ya yapma onu, onu çalma. Bir base'e gideceğim tekrardan. Best ulti attık arkadaşlar. Ee, bunu da şey yapalım. Normalde buraya ilham kritik de yapabilirdim ben. Yani aşırı elverişliydi pikleri. Neden yapmadım? İçerik için yapmadık. O kafamdaki şeyi iki gün önce attığım video ve bu dört oluyor herhalde. dört gündür yapacağım arkadaşlar. Bir türlü ona göre şey bulamadım ya. Yani denk gelmiyor ki. Birinde geri düştük hayvan gibi. Çalayım mı onu? Ah be. <laughs> Birinde hayvan gibi geri düşmüştük. Hani sonradan açılan Moskova yapalım dedik. Bunda da İranlılar denk geldi. Ulusal maç tarzı bir şey yapayım dedim. Öyle. Bu arada bir arkadaşımız bir iki haftadır Melisa videosu istiyor benden. Sonunda çektim ikinci video Melisa. Hayırlı olsun kardeşim. Al sana bir W Q. O ne öyle? Hop ikincisi bir. Uf. İkisini ben mi aldım? Yok birini şey almış. O mükemmel vurmuştum ikisini de ya. Dur bakayım. Ver bana bir görüş. Ver bana bir görüş. Ultiyle zınklatayım üstte bir anda. Var mı bir şey? Orada yok, orada yok. Şunu alalım. O kadar seri basıyorum ki yani işlemiyor diye. İki kere önerdim, geri çıktı anasını satayım. İki kere basmışım. Önce önerdik, sonra iptal ettik. Güzel, burayı açtık. Burayı da açtık. Hep aynı kostümle oynayayım diye bunu da değişeyim dedim arkadaşlar. Dayı şunu anca kesersin. Bam. Selamünaleyküm. Lan nasıl kaydım ben? Kesebilir mi? İranlı kardeş.
<laughs> Bilerek kesmiyorum da o da bakayım nereye kadar kaçacak. <laughs> Güzel. İran arkadaşlar intikamımızı alıyorum. Farkında mısınız? O takıma gelen İranlılar, kötü oynayanlar, onların yüzünden kaybettiklerimiz maçlar gözlerinizin önüne geliyor mu? Her şey sizin için arkadaşlar. Her şey onlardan intikam almak için. Bir daha gelmemeleri için. Türklerin gücünü onlara göstermek için arkadaşlar. <laughs> Siz kimsiniz lan ha? Bizim serverda gelip gelip fitliyorsunuz ha? Siz benim kardeşlerimin yıldızlarını geri düşürürsünüz ha? Hayırdır lan? Sizler de bunun şerefine arkadaşlar beş yüz like, beş yüz. Al sana bir doç. Doç at. Lan ben nasıl geliyorum buralara ya? <laughs> Bunlar kasıyor. Ulti atar mı bana? Oo, bu beni kesecek lan. Kayıt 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 kayıt. Zınk bir W Q. Hop hop hop. Bir oradayım bir oradayım bir oradayım. Of çok hızlı. <laughs> Güzel oynadık. Şimdi zınklatalım bir tane. Layla hiç kaçmıyor. Layla dümdüz vuruyor arkadaşlar. Ve ölmüyor. Ne oluyor lan? Bir geri gel ya. Hemen bitiriyorsun az İranlılara bir bitirme lan. Ana bir dur ya. İranlı kardeşlerimizle oyun oynuyoruz burada. Onları bir kışkırtalım, bir şeyler yapalım ya. Şöyle kule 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 kule. Ha öldü. <laughs> Şimdi base'e gideceğim. Ee, zırhlanma falan filan boş arkadaşlar. Bir tane umutsuzluk alsak nasıl olur? Çok mu sürer? iki bin yedi yüz. Dur bakayım. Birazcık onlara işkence etmek istiyorum. Maç bitse şu an altı yedi dakikalıktı zaten de. Amacım o değil arkadaşlar. Bir kişi... Uf, ultim olsa. Uf. Ölün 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 ölün. Oh. <laughs> Güzel. Lia bunu sevdi. Şimdi şurada bir Jav base atarken gördüm. Ananı. Olmayınca olmuyor. Kardeşler ne yapıyorsunuz? Ha? İran Power. Atla bakayım. Atlamadın ki ama geç atladın ya. Ona ne olur? Seni şöyle yapsak. Layla bana gelir diye şöyle kendime arkaya alsam. Bak kardeşim çok seriyim değil mi? Adam değilsiniz. Ben skor alamadım mı lan oradan? Karina'yı ben mi aldım bilmiyorum. Adam değilsiniz. Skorlarımı çaldınız. Lord alacaksa bizimki alsın. Yardım etmeyeceğim. Lan ne alaka ya? Daha yeni gelmiştim lan ben. <laughs> Çaresiz. İçimdeki çocuk. Oğlum ya. Ne alaka ben? İşkence etmem lazım bunlara. Dur bekle. Şöyle üste pusussam biri gelse. Helal olsun arkadaşlar, boş verin. Skor umurumuzda değil. İşkence istiyorum. Onu da kestiler. Bizimkinin ormanlarına mı dönsem? Bizimkini birazcık kışkırtma. Tam böyle base'e attım. Gerçi ölmez de tutsa da. Hop şöyle bir W Q. Çok gerideydik, o kadar oldu. Dur bakayım. Yayınımı açtım bu aralar. La bir fight atmayın, bir geri gelin ya. Ya da ölecekseniz atabilirsiniz. Ama kesiyorsunuz çoğunlukla.
Nın nın nın. Şurayı dönelim. Hop şöyle yapalım. Tamam, o kalsın orada. Hadi gel. Bir dakika, kötü W attık. Hocam niye gitmiyorsun? Güzel. Nerede diğerleri? Layla doğdu. Tamam, bir şey olmaz. Anana. Ya öldükten sonra öldük ya. <laughs> Öldükten sonra öldük ya. <laughs> Güzel. Ama penta atabilirdim orada ölmeseydim. Neyse bitirin artık, yeter. Arkadaşlar İranlılardan intikamımızı aldık mı? Ya da ben sizin yerinizi aldım mı? Kabul ediyor musunuz? Güzel. Evetleri duydum. Like'ların atıldığını duydum, hissettim. Güzel ya. İranların bir içinden geçtik arkadaşlar. O Javit'e bir altta işkence ettim ya. Yo, üstte pardon. Orada bir rahatladım. Bence siz de rahatlamışsınızdır. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz her yüz abonede çekilişimiz var. Abone olmayı da unutmayın. Bu güzel kardeşiniz artık bir yedi bin abone yapalım yani. Artık ilerleyelim yani bence. Hemen diğer videoya geçelim. Like atıp öyle geçiyoruz tabii ki de. İyi seyirler. O da çok mükemmel bir video. Dostlarım tekrardan hoş geldiniz. Ya her şeyi hazırlamıştım. İlk Melissa videosunu çekmiştim. Mükemmel konuşmalar, mükemmel sohbet, mükemmel bir gameplay videosuydu. Sonra bir tane de X Y videosu çektim diğer kanala. Yani tam istediğim gibi olmamıştı o X Y videosu. İkisi de kahramanların kostümleri falan birbirine benziyor ya arkadaşlar. Hadi saldırdım. Kahramanların kostümleri birbirine benziyor ya. Melissa'yı silmişim, X Y'yi silecektim normalde. Şimdi Melissa videosu yok. <laughs> X Y videosu var. Şimdi iki üç saat kaldı videoyu yüklememe. Edit yaparken fark ettim ben de. Hadi bakalım, uğraşacağız. Umarım istediğim gibi olur da. Ya video çekeriz, onda sıkıntı yok. Ama diğer Melissa videosu tam böyle rakibe gide, gidebilecek bir pikti. Yani tam rakibi counterlayacak bir şeydi. O kötü oldu. Neyse dur bakayım, buna da oynarız. Sana bir bizden yani çok şey değil diğer A D C'ye kadar, karşıma gelen A D C'ye kadar ama bir şekilde halledeceğiz. Nerede bu? Ee, iyi, benim için sıkıntı yok. Ben parayı alırım hocam. Oh oh vur lan. Melisa şey neydi o A D C'nin adı? Hanabi miydi? Hanabi küstü herhalde arkadaşlar. Önemli değil. <laughs> Önemli değil. Ha, geldi reis. Kanka biraz aha. Şundan şöyle çaktırmadan kaçarız bence. Tamam güzel. İlhamım dönüyor aslında. Oynayabilirim. Dur bakayım. Buna ilham açmayacağım böyle yerlerde. Garanti yerlerde açalım ki skor çıkartalım. Bunu kalkan girmiş değil mi bu? Yo, flash girmiş. Az önce flash basamadı. Okey. Arlott geliyor tekrar. Bir dakika. Gelince saldıracağım.
Güzel. Bir tane daha skor aldık buradan. Gerçi az önce Arlott almış. Hiç sıkıntı yok hocam. Gayet iyiyiz. Şuradan da kule parası alalım. Belki kuleye bile alabiliriz. Karşı orman neydi? Barat. Başta gördüm onu direkt. Aynı itemi önerdim yanlışlıkla. Ben de bir base'e gidip geleyim. Ondan sonra bu itemi çıkalım. Her A D C saldırı hızı kasıyorlar ya. Global build'lere bakıyorum. Hepsi aynı anasını satayım. Bunlara niye kritik çıkmıyorlar? Melisa'da kritik iş yapmıyor mu mesela? Neyse değişik. Ee, güzel başlangıç yaptık. İyi. Feni iki sıfır başlamış. Midimiz sıfır iki oynuyor. Okey. Midimiz birazcık sıkıntılı. Feni Barat'a karşı oyun uzayınca çok bir iş yapmayabilir. Erken oyunda neyse de. Uzayınca sıkıntı hocam. Nerede benim kardeşim? Bu ne lan? Vay anasını. O benim ultime nasıl girdi ya? İstediğimi yapamadım da. Ulti açmıştım. Adam ultime geldi. Hasar attı bana. Burada skill'leri dönmez diye direkt çime girdim bu arada. Yoksa o çime girmezdim. Adam düz vuruş da kesecekti. Orası ayrı da. Neyse Arlott free topluyor ya. Güzel. Güzel güzel, sıkıntı yok. Gusta düştü. Ya böyle aniden saldırdıkları zaman şu ulti kombosunu yapamayabilirim. Hani böyle duvara sıkıştırıyorlar ya. Kendim pozisyon oluşturduğumda yaparım ama biri saldırdığında kendimi koruma amacıyla kullanacağım bunu. Yapacak bir şey yok. Öyle. Ee, üç sıfır olmuş Feni. Yo. Arlott'muş o üç sıfır olan. X P de düşmüş. Düşün ya. De bizim A D C küstü bize arkadaşlar. Şöyle W ile görüş alabilirim buralardan. Hop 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 hop. Nice. Bu kule A D C gelmiyor. Şuraya önden itip ben de gideceğim. A D C yoksa ne anlamı var hocam? Video çekiyoruz. Kazanmayı oynamıyoruz. Şunu şöyle yavaşlatalım. Kovalamasın bizi. Geliyorum kanka. Arlott bayağı oynuyor. Güzel. Ben aldım sandım bu arada. Şöyle ormana vurarken onu da W tutturmuştum. Ama alamamışız. Boş ver ya, bir tane minyon var. Ne işin var? Gel buraya. Hı hı. Nereye gitti? Oğlum ulti açar kaçarım. Kardeşim nereye gidebileceksin Allah aşkına ya? <laughs> Ta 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 ta. Güzel. Onu da kestik. Dur bakayım. Oynadık buna da bence. Ulti falan açmayacağım. Gerek yok. Ama skor alamıyorum ben ya. Böyle olmaz ki hocam. Benim öne geçmem lazım. Hop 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 hop. Bir daha kardeşim. Hop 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 hop. Eyvallah. <laughs> Benim hasarım yetmezdi muhtemelen ya. Fen'in alması iyi oldu. Şimdi üstü iteceğim arkadaşlar. Güzel güzel, gayet iyiyiz şu an. Bu Vexana'yı kesti. Şunu büyü direnci yapabilirim bence ya. İki tane şey var. Artı Midas var. Canımız yanmasın boşu boşuna. Al bunu kardeşim. Al onu da. Güzel. Şu an gayet iyi atlattık erken oyunu. Ee, al bunu. Al bunu.
Dur bakayım. Carmilla Reis'e bir hasar denemesi yapalım. Misilleme almış. Şurada şey vardı, onu sıkıştırırım dedim ama <laughs> tek yedi zaten. Şu kule parçasını sıkıştırırım dedim ama çok inceydi. Beceremedim. Dur geliyorum. Geldim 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 geldim. Uçur beni nehir. Al kardeşim, al kardeşim, kes onu. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Diğeri nerede? Gelin ola. Arkadaşlar yorum atıyorum. İkinci videomuz ne olsun tarzında istediğiniz hero'ları yorumlara yazın. İkinci videoyu onu çekelim arkadaşlar. Güzel, bunu da düşürdük buradan. İkinci videoyu çekelim, ona göre yapalım. Ee, tekrar bir hatırlatma. Güzel bir like, güzel bir abone. Arkadaşlar büyüyelim artık. Şimdi Hanabi kardeşim nereden geliyorsun? Buradan gelmiyorsun sanki. Aha. Pantegora Dilan. Pantegora. Bunu da yok ettik arkadaşlar. Bir açgözlü bir arkadaşımız. Kuleyi almak uğruna kendi canını feda edebilecek düzeyde bir arkadaşımız. Böyle şeyler yapmayın. Böyle şeyler yapmayın. Zınk zınk zınk. Arlot'u görmediniz ha. Ayıp lan size. Şimdi Q'dan bize saldırı hızı geliyor. Aha. Ne oluyor? Gel gel sarışınım gel. <laughs> Gel sana aşığım gel. Oğlum böyle yakıncı hero'lar için de mükemmel bir şey ya. Şimdi ben çok öndeyim bu arada. Bu item de bitti. Direkt devam edeceğim zırhtan mı? Kanka. Kanka. Hayır, savaşmalıyım. <laughs> Ölmeyeceğim değil mi? Güzel. Güzel. Başarabilirdim lan. Başardım. Pes etmedim. <laughs> Hala buradayım. Ayaktayım. Güzel. Şu ormanlardan can al. Oğlum benim farmım ne böyle? Oo, bizim takıma bile üç K diff atmışım ki ben. Rakibe dört K atmışım. Takıma üç K atmışım. Seni de alayım. Güzel. Abi şu Q'dan saldırı hızı gelme olayı çok iyi ya. İttir dayı buraları. Şöyle bir... Şu, eskiden şu vardı. Dur lan, W'dan kurtulmuş adam. Ben de tarıyorum. Hala var mı acaba? Bir nerf tarzı bir şey gelmişti. Öyle artık olmuyor diye biliyorum. Dur bakayım. Yani biraz canı gitti ama ben mi vurdum bilmiyorum. Kes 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 kes. Paquito gelemezsin kardeşim. Hop buradan da sana ultim var. Angus kesti muhtemelen. La oğlum Q la. Dönmemiş miydi Q? Ah, nazar değdi hocam. Olsun olsun, iyiyiz. Şimdi bir tane de ne alalım buraya? Umutsuzluk çeksek ya da Atlantis çeksek. Atlantis iş yapabilir. Şöyle bir bakayım. Pasifi çalıştırabileceğiz mi? üç sekiz yüz. Yani iki üçüne çalışıyor sadece. Umutsuzluk alalım. Hasar olsun ya. Boş ver. Öndeyim zaten. Vurduğum yamulur. Umutsuzlukta daha da fazla yamulturuz. Neyse hocam. Geliyorum. Zınk. Ne kadar saldırı hızı geliyormuş? yüzde yetmiş beş mi? O ne oğlum?
Düşmem için dua edin. Düşmezsem. <laughs> Güzel, bunu yok ettim arkadaşlar. Abi şöyle savaşçılar için güzel bir hero ya. üçte üç var. Onu hissettim. Ya şu misilleme niye böyle ya? Abi bu kadar güçlü olmaması lazım arkadaşlar. Şunu Mobile Legends'a duyurun. A D C'ler için oyun bitiyor. Bu kadar güçlü olmaz bir misilleme. Kendinize gelin ne olur. Yani şu kadar öndeyken, Carmilla'dan beş K öndeyken misillemeyle bana yarı can atıyor. Olmaz. Yapmayın. Etmeyin. Aynen kardeşim, sen çok portakal izlemişsin. <laughs> O, öyle değil o iş. O öyle olmuyor. Alayım şunu. Dur bakayım. Ne oluyor orada? Kazandınız mı orayı? Selamünaleyküm. Ya Feni kanka, kimi keseceksen ulti atıyorsun ya. Anladık, ultim var da atma be güzel kardeşim. Ha? Ultini böyle şeyler için kullanma yani. Kill istiyorsan <laughs> salarız, ayıp ediyorsun. Şimdi Gus bir daha gelecek buraya. Yavrum sen bak, o porkatal öyle değil o. <laughs> Tamam, W atıp adamın üzerine gelip topluyorsun ama sen zamanlamayı tutturamıyorsun bebeğim, öyle değil o. Ben öğreteyim sana onu istersen. Gus videosu atayım mı lan size? Dur bir dakika. İlham açmayacağım buna da, hop. Bakayım oluyor muymuş? Oo, bin yedi yüz canı kaldı ki çocuğun. Ne oldu Feni, ulti atamadın mı? Şimdi dur, istediğim şey yapabileceğim mi bakayım. Şuna bak ya. Misillemeyle ölmüşüm ki zaten. Oy anasını be. Kombosunu atmıştı diye az yem atayım dedim de olmadı. on beş iki on bir oynuyormuşum lan ben. Yuh. İyiymiş iyiymiş skorum. Hadi bitirin yeter. Tamam, ben keyif aldım. Ya ama geçenki videomuz daha iyiydi. Çok güzel bir combo yapmıştım orada. Yapacak bir şey yok. Yanlışlıkla silmişiz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ha, bu da güzel oldu ya. Temiz oynuyoruz şu an. Oğlum o canavar öyle nasıl gidebilir ya? Zınk, onu da yok ettiler. Argus, Argus. Hadi. Argus'u da patates ettiler. Hüsol. Hüsol da patates ettiler. Herkes öldü lan. Vay anasını. Dur bakayım. Bir red çalalım artık. Yansıma çıkmış Barat. Carmilla Bey'de yansıma çıksa var ya, kendimi keserim artık ya. Arada kaldıysanız zaten geçmiş olsun. Al kardeşim. Umutsuzluğum bitti mi benim? Bitmiş. Çok iyi. Şimdi bir yerlere pusma zamanı. Yok ettiler onu. Var mı gelen giden? Lord alıyor da bitireyim mi ben?
Sessiz. Görmüş lan beni. Kardeşim misilleme açarsan vurmam ya. O kadar da değil. Ya hayır ya, üzerime atlasaydın ya, niye oraya gittin? Atlayamadı ki gerçi. Lan kikirik korkuttun beni. Ona bir best ulti. Şuradan canı bir fullleyeyim de ben. Bu sene bir şeyler deniyor. Şöyle yapınca vuruyordu ya adama da. O kalktı mı onu merak ediyorum da. Oğlum hasara bak. Dur bekle. Tam bu sefer bana atamadı. Otom bastı bilmiyorum ama. <laughs> Neyse bitirelim arkadaşlar yeter. Otomu bastı bilmiyorum ama. Minyona gitti ultisi. Bana denedi muhtemelen de. Oto basınca böyle şeyler oluyor. Hasarımıza bakalım çıkalım arkadaşlar. Direkt çok uzamasını istemiyorum. Bir de editli bir de gerçi bu videonun sonu zaten onu izlemişsinizdir. on sekiz iki on iki otuz katkımız var. Neyim lan ben? yüz beş K'da yüz iki K'da hasar atmışız. Tertemiz. Arkadaşlar görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda belirtmeyi, bir sonraki videoyu ne istediğinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.